Herkese merhaba. En güncel magazin haberleri şu anda Müzik Yolculuğu'nda.
Şarkıcı SamSmith, Paris Moda Haftası'nda Vivienne Westwood Sonbahar-Kış 2024 koleksiyonu sırasında ilk kez modellik yaptı. Smith, orada bulunan herkesi etkileyen iki görünüm sergiledi. ArianaGrande, 8 Mart'ta yayınlanacak olan We Can't Be Friends, Wait For Your Love şarkısının videosu için bir teaser paylaştı. Yeni single'ları Tejano Blue'nun yayınlanmasıyla birlikte Cigarettes After Sex bir sonraki albümleri Exes'in yayınlanacağını duyurdu. Albüm 12 Temmuz'da çıkacak. Mart 2024'te albümleri yayınlanacak müzisyenleri dikkatinize sunuyoruz. Shakira, Bleachers, Beyonce, ArianaGrande, Kacey Musgraves, JustinTimberlake, Kanye West ve Ty Dolla Sign. Tyla. En çok kimin albümünü bekliyorsunuz?
Abone olmayı ve Madonna ile ilgili bölümün tamamını YouTube kanalımız Müzik Yolculuğu'nda izlemeyi unutmayın. Çok ilginç.